Emre, çocuklar, hadi kahvaltıya, hadi.
Aç değiliz biz.
Emre yeter ama uzatmayın artık.
Aç değiliz.
Neden anlamak istemiyorsunuz yavrum? Simge odanızı boyatmak için size renk sormaya gelmiş.
Bu kadar saf olmana inanamıyorum baba.
Yağmur, ileri gidiyorsun ama.
Ama baba resmen odamızı almak için plan yapıyorlar.
Olur mu Emreciğim? Beraber yaşamaya başladıktan sonra evde bir yığın oda var. Neden sizin odanıza göz diksinler?
Hadi ama sizden Özge'nin adına özür diliyorum. Sadece şaka yaptı cicişler. Ben sadece yaşadığınız yeri güzelleştirmeye çalışıyorum. Neden anlamıyorsunuz?
Gördünüz mü? Hadi bakalım sofraya.
Yine de iştahım kaçtı.
Evet.
Kızıyorum ama bak.
Simge ciciş bize hep böyle karışacak mı?
Hadi Emre. Aç karnına okula gidilmez ama.
Hadi bir tanem, hadi Yağmurcuğum.
Yeter artık, Simge haklı. Bunlar sizden yüz buldukları için böyle oldular. Artık daha fazla şımartmayın şunları.
Baba.
Bakın çocuklar, artık biraz büyümenin zamanı geldi. Siz benim bu hayattaki en değerli varlıklarımsınız. Ama artık kendim için de bir şeyler yapma zamanı geldi. Ve sizin de buna anlayış göstermeniz gerekiyor.
Kendin için yapmak istediğin şey Simge ile evlenmek mi?
Evet, ne olmuş?
Ama biz...
Bana bakın, bundan sonra Simge'ye de Özge'ye de çok iyi davranacaksınız. Asla bir anlaşmazlık istemiyorum, o kadar.
Aa, <laughs> tamam Hakan. Bu kadar üzerlerine gitme cicişlerin. Ben onların neden böyle davrandıklarını biliyorum. Yıllardır gerçek bir anne şefkatine hasretler de ondan. Ama merak etmeyin cicişler. Bundan sonra sizi öyle seveceğim ki her şey çok güzel olacak.
Ya ya.
Ay, değil mi canlarım benim? <laughs> Gel gel.
Ya sıkma.
Keşke şu şakayı yapmasaydım size. Annem sizi benden daha çok seviyor şimdi.
Aa, hepinizi eşit seviyorum. Hepinize yetecek sevgim var benim. Ay canlarım benim. Hadi gelin sofraya. Bakın boğazımdan geçmiyor. Ne de olsa anne yüreği. Hadi. Ay.
Ne yapmaya çalışıyor bu Simge?
Kaşla göz arasında bizi haksız çıkarmaya kalktı, iyi mi? Yok kızım yok. Biz onunla başa çıkamayız.
Hakan'ı bazen hiç tanıyamıyorum.
Aman ne bileyim kızım. Artık nasıl işliyorsa böyle evladımı. Aslında sana bir şey diyeyim mi?
Hı?
Aynı yerde çalıştıkları sürece hiçbir şey yapamayız.
Tabii. İş yerinde sürekli dolduruyordur onu.
Hakan'cığım bugün çocukları okula ben götürmek istiyorum. Arabanı alabilir miyim?
Tabii ama...
Lütfen.
Hiç gerek yok, serviste gideriz biz.
Şuna bak ya.
Emre.
<laughs> Şaka yapıyor babası, şaka. E hadi gidelim çocuklar.
E hadi o zaman ben bir taksiyle geçiyorum. Al bakalım.
Teşekkürler hayatım. Hadi cicişler, geç kalıyoruz hadi. Hadi. <laughs> Hadi kızım. Geç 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 geç.
Ah.
Hakan.
Efendim?
Vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Evet.
Sence bu yaptığın doğru mu? Yani çocukların bundan ne kadar etkilendiğini görmüyor musun?
Sanırım Simge haklı. İzin verirsen kendi çocuklarımla ilgili kararları ben alayım, olur mu?
Tamam. Tamam Hakan. Sanırım ben bu eve fazla gelmeye başladım.
Yapma Nana. Söylemek istediğimin bu olmadığını sen de pekala biliyorsun.
Tamam. Hı hı, tamam.
Nana, beni reddeden sendin değil mi? Bu işin olamayacağını söyleyen, hem de doğru dürüst bir açıklama bile yapma gereği duymadan. Artık hayatımın düzene girmesini istiyorum.
Tamam. Ben engel olmayayım. Hı?
Nasıl istiyorsan öyle olsun Nana.